Her sayı bir sır, her nefesin zikiri. 66'ya bağlanır gönül ipi. Bu sayıda sır var, hakikatin şifresi. Allah diyene açılır gök perdesi. Bah, ah, dar, ar, ar. Ebcedin diliyle yazılmış kaderin. Ya vekil dedikçe hafifler kederin. İşi abbal leşe bağla, teslim ol el vekile. Her rakam zikirdir, döner semaya, döner semaya. Zincir çözülür ya vekil denince, gök susar gönül inler içinde. Her der secdeye eğilir gizlice, ruh teslim olur sükunet içinde. İşi 66'ya bağla, korkma dünya yansa da, Allah vekildir kalbinde, her rakam bir tevekkülde. İşi 66'ya bağla, korkma dünya yansa da, Allah vekildir kalbinde, her rakam bir tevekkülde. Hasbi Allahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbül arşil azim. Ne güzel Mevladır, ne güzel vekilim Allah. Sırrı 66'da derim. Sırrı 66'da derim.
Her sayı susar 66 zikre döner. Kur'an harflerinin sayılarla buluştuğu yere EBCED denir. Allah lafzının EBCED değeri 66. Elif, Lam, Lam, H. Toplamı 66 eder. Yani Allah'ın ismi, sayıların diliyle de okunur, bir de Vekil ismi vardır. Yani her şeyi ona emanet etmek. Onun da EBCED değeri 66'dır. Demek ki, ya vekil diyen, kalbine, ya Allah demiştir. Vekil edinen, yükünü Allah'a teslim eder. Kur'an der ki, beni zikredin ki, ben de sizi zikredeyim. Bakara Suresi 152. Kalpler, Allah'ı anarak huzur bulur. Ra'd Suresi 28 ayet, ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin. Ahzab Suresi 41 ayet, her bir zikir, kalpte bir nurdur. Her 66 defa, ya Allah, deyiş, kalbine mühür olur. 66 defa, ya Allah, demek. Rızkı çağırır, kaygıyı susturur. 66 defa, ya vekil, demek. Kederi hafifletir, tevekkülü büyütür. Çünkü bu sayı bir dua adedidir. Bir teslimiyet anahtarıdır. Zikirle kazandığın şey sadece huzur değil, Allah'ın hatırladığı bir kul olmaktır. Sen de mühür vur hayatına. Her sabah, her gece. 66 defa, ya Allah, 66 defa, ya vekil. Çünkü bu sayı sadece rakam değil, senin Allah'la yaptığın bir ahittir.